Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu çalışmayı yapacağız. Çalışmam için önce Pinterest'ten bir kız silüeti seçtim. Bu kız silüetini salıncakta oturuyormuş gibi bunu seçtim ee, ve bir kağıda çizip ortasını maket bıçağıyla çıkartıp böyle bir şablon elde ettim. Siz eğer çizim yapamıyorsanız A dört çıktısı alıp yine ortasını keserek aynı şablonu çok kolay bir şekilde elde edebilirsiniz. Sonra hilal şablonu için yağlı kağıdın üzerine e, koli şeklindeki kağıt banttan iki, e, böyle yani iki tane yapıştırdım ve üzerine bir hilal çizdim. Hilal çizmek çok basit. Hepiniz çizebilirsiniz, inanıyorum ben size. Daha sonra da bu hilali kestim ve böylece bir hilal şablonumuz da olmuş oldu. Resmin üzerine direkt bir hilal çizmek daha zor olur. Belki yanlış çizebiliriz ama bu şekilde kağıt bantla bir şablon oluşturursak daha kolay oluyor. Kullandığım boyalar Art Deco'nun akrilik boyaları, lacivert, siyah, altın rengi ve beyaz kullandım bu çalışmayı yaparken. Ve boyaları karıştıracağım bir plastik parçası, palet de olur, böyle bir şey de olur. Ve fırçalar, fırçalarımı ben BİM'den aldım. E, sulu boya fırçası, her türlü fırça olur ve bir adet de diş fırçasına ihtiyacımız var. Kullandığım kağıt yüz yirmi gramlık bir resim kağıdı arkadaşlar. Siz istediğiniz kağıdı kullanabilirsiniz ama yüz yirmi gramdan düşük olmasın gramajı, yoksa kağıt yırtılır. Sonra e, kağıdımı masaya sabitledim. O kağıt banttan kestim hilal şablonunu böyle üstlere doğru yapıştırdım ve azıcık siyah, bolca mavi ile iki rengi karıştırıp koyu bir lacivert elde ettim. Siyahı çok dikkatli ekleyin çünkü siyah çok güçlü bir renk. Hemen yanındaki rengi bastırıyor. Siyahı kontrollü ekledik. Böyle kopkoyu bir lacivert elde ettik. Ve bunu kağıdımın dörtte üçüne sürdüm. Sonra paletimdeki bütün boyayı bitirmedim. Biraz boya varken üzerine tekrar mavi ekledim ve böylece aynı tonun daha açığını elde ederek bunu da üstlerden sürdüm. Böyle üstlerden aşağılara doğru da ama e, ekledim yine bu boyadan da aşağılara da sürdüm ki aradaki geçişler sağlansın, daha doğal dursun. Sonra da diş fırçamın üzerine beyaz boya sürerek e, bu şekilde püskürtüyorum ve minik minik bir sürü yıldız elde ediyorum. Bunu diş fırçasıyla yapın mutlaka. Başka fırça bu kadar iyi yapmıyor ve çok güzel bir e, böyle gece görünümü elde ettik. Ama bu yıldızlar bana yetmedi. Birazcık da büyük yıldızlarım olsun istedim ve toplu iğnenin ucunu beyaz boyaya değdirerek böyle bir tık da büyük yıldızlar yaptım. Şimdi o ilk başta yapıştırdığım kağıt bandı kaldırıyorum. Kaldırırken çok dikkatli olun. Ben burada biraz hızlı çektim diye yırtıldı. Yavaş yavaş kaldırırsanız bir sorun olmaz.
Sonra kız şablonunu getirdim ve üzerinden beyaz akrilik ile geçerek böyle kız silüetinde oluştu. Ve ben bunu başta göstermeyi unutmuşum. Pensa'nın beyaz jel kalemini kullandım burada. Aslında bu kalem olmasa da olur. Fırçayla da çizebilirsiniz ama kalemle tek bir çizgi çizmek tabii ki de daha kolay oluyor. Kızın ellerinden aya doğru bir çizgi çizerek böylece salıncağın iplerini yapmış oldum. Sonra ben hilalimin içini altın rengine boyadım. Bu arada altın rengine de boyamaya da bilirsiniz. Beyaz da bırakabilirsiniz. Başka bir renk de yapabilirsiniz. Ama benim altın rengi gerçekten çok hoşuma gitti. Ve bence çok güzel durdu. Sonra diğer yaptığım yıldızlara da böyle hafif altın rengi değdirdim. Ve resmim bitti arkadaşlar. Ben gerçekten çok sevdiğim favori resimlerim arasında eklendi. Ve yapımı da bence kolay yani. Hepiniz yapabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz düşüncelerinizi yoruma yazın lütfen. <laughs> Burada yırttığım yeri gösteriyorum. Siz dikkatli olun, yırtmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Seviyorum sizleri.